Seni bir daha buralarda görmeyeceğim. Defol git! Cehennemin dibine git! İnsan en yakın arkadaşının bacısına yan gözle bakar mı ulan? Güvendik yeri geldi, sana bacımızı emanet ettik. Bu muydu ulan arkadaşlığın? Bu muydu adamlığın? Bu muydu insanlığın? Defol git ulan. Senin cezan bu. Buradan gideceksin. Bir daha bu mahalleye adımını dahi atmayacaksın. Seni bu mahallenin yirmi kilometre etrafında bile görmeyeceğim. Defol git! Defol ulan! Sana gelince küçük hanım, bundan sonra okula gitmeyeceksin. Dizini kırıp evinde oturacaksın. Bizim söylediğimiz bir çocukla izdivaç yapacaksın ve en az dört tane yeğen vereceksin. Al onu! Sen ne bakıyorsun ulan? Defol dedim sana! Defol! Yürü! Kıyıdan kıyıdan, güneşe doğru, sıçratmadan, ufaktan ufaktan. Bir bak bakayım ben dışarıda mıymışım? O dışarıdaki bana selam söyle. Kes ulan! Eve! Doğru eve! Eve gideceksin! Dükkanı da kapatacaksın ulan!